Herkese merhabalar. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü aracılığı O G M ile bir sürü M E B denemeler yapıyor. Paylaşımlar, dosyalar. E, bizden de görüş alıyor öğrenciler. Son düzlükte çözmeli miyim, ne yapmalıyım, bu sorular gibi mi gelecek vesaire. Şimdi arkadaşlar gerçekten e, onlarca kitap yazmış, onlarca kitap projesinde bulunmuş, çeşitli yayınlarda çalışmış bir kardeşiniz olarak e, biz e, açıkçası bu soruları kimin yazdığını bilmiyoruz. Çok kıymetli yazar arkadaşlar içinde var mı yok mu ben bilmiyorum. Muktesebatı ne kadar, ne kadar soru yazmışlar, bu işe ne kadar hakimler e, ya da yeni mi tecrübe ediyorlar, bu komisyonu kim kurdu, kim denetliyor, kim takip ediyor, hızlı mı karar veriliyor, ben bunları bilmiyorum. Açıkçası o yüzden de çok yakından takip etmiyorum. Ama e, en azından şöyle e, bir bakış açısı oluşturması e, için hem bu soruyu e, hem bu soruda e, gözlemlediğimiz e, hatayı, o hatanın nedenini ve e, bu sınavları ne kadar önemsememiz gerektiğiyle alakalı küçük de olsa bir delil oluşturacağını düşündüğümüz bir çalışma yapalım. Şimdi bir üçgen var, evet. C D, C O boyunca katlandığında D köşesi A B O üçgeninin B köşesiyle çakışmaktadır diyor. Zaten şekle bakan A O B ile O C D'nin, yani şu O C ile O B'nin ikisinin birbirinden farklı hipotenüs uzunlukta olduğunu gözlemliyor. Ama yazar B köşesiyle çakışmaktadır deyince e, siz de itiraz edemiyorsunuz. O zaman şekli aldınız, şuraya katladınız, şöyle doksan buraya gelmiş oldu. Şu C D kenarı B C ve A B C D'ye eşit olduğu için bakın burası da eşit dediniz. Tabii ki burası da alfa kadar olmuş oldu. Ondan sonra sizin bu sorunun çözümünde kotanjant alfa artı beta'nın iki bölü üç olduğu bilgisinden ne yapmanız gerekiyor? Şu alfa artı beta artı alfa eşittir doksan, bir dik açı oluşturuyor çünkü. Alfa diğer tarafta, alfa artı beta eşittir doksan eksi alfa. Her iki tarafın kotanjantını aldığınız zaman kotanjant alfa artı beta kot doksan eksi alfa yani tanjant alfa eşit oluyor. O zaman tanjant alfamız ne olmuş oluyor? iki bölü üç olmuş oluyor. Hocam tanjant alfa iki bölü üç, buraya iki K, buraya üç K demeliyim bu soru için değil mi? Burası da bak iki K olmalı diyeceksiniz. Peki şimdi bizim e, nasıl bir veriye ihtiyacımız var? Kosinüs, şimdi şurası da üç K olduğu için şurası da kök beş K olacak. Soru kosinüs beta'yı soruyor deyip herkes sorunun cevabını bulmuş oluyor. Ne diyor? Kosinüs beta komşusu kök beş K, hipotenüs üç K, demek ki hop kök beş bölü üç soru Bursa. Ancak şimdi birimiz dese ki ya şu kenarı alsak, şöyle uzatsak, burada bir dikdörtgen oluştursak, tamamı üç K, burası iki K ise buraya K kadar kaldı. Tamamı kök beş K ise burası da kök beş eksi iki K kadar, kök beş K eksi iki K, şu uzunluğun da iki K olduğunu biliyoruz. E böyle bir üçgen çizilemeyeceği için soru hatalı olmuş olacak.
Evet. Çünkü neden? Dizgici kardeşimizin fark ettiğini yazar arkadaşımız fark etmemiş. Ya bu üçgeni buraya katladığımızda eğer deseydi ki B köşesiyle çakışması yerine B O kenarı üzerinde bir noktaya geliyor demiş olsa idi, o zaman yine burası alfa olurdu ama ne olmazdı? Soru hatalı olmazdı. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bunlar çok teknik detaylar. Çizimlerden sorunun bilimsel kontrolüne kadar e, bu tarz denetim mekanizmalarının olmadığı biraz daha hızlı bir şekilde önümüze servis edilen e, sorular ve denemeler ve içerikler olduğunu düşünüyorum. Üstelik bu soruları yazan arkadaşlar Ö S Y M'nin komisyonunda olduklarını da hiç düşünmüyorum. Soru dilleri, soruyu anlatma şekilleri ve kullandıkları kazanımlar itibariyle bunları söylüyorum. O yüzden öğrenciler evet bunu deneyim edebilirler mi? Ama bence ben on önemseme puanım olsa bir puanımı buraya veririm. Bu arada Akça Yayınları'nın yeni soru yazarlığı eğitim programlarıyla alakalı da bu kanalda çok özel öğretmen içerikleri, öğrencilerin istifade edeceği içerikler ve ilk defa benim yazdığım bir polinom sorusunu da sizlerle paylaşacağım. O soruda sınavda yüzde yüz sorulacak. Ama ne zaman? Bu sene, önümüzdeki sene, ondan sonraki sene. Bu kadar iddialı olmamın sebebini de videoyu izleyince anlayacaksınız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Yani benim soruyla alakalı görüşüm bu. Evet, bu soruyu çözmemizde hiçbir zarar olmadı. Şu parçalama öğrencinin kazanımı hatırlamasını bile sağladı. Hani ben bu soruyu hatalı deyip çizmiyorum ama işte o bilimsel çizime uygunluk, kontroller, e, ölçülü şekil çizimi gibi birçok başka teknik unsurunda olduğunu hatırlatalım. O yüzden hani belki de çok deneyimli olmayan yazarların hazırladığı sorular bunlar. O yüzden e, çok fazla da öğrencilerimiz son düzlükte bunları önemsemesinler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.